Hepinize selam arkadaşlar, bugün Jailbreak'te güzel bir glitch deneyeceğiz. Yapmak için birinci aşama polis takımını seçiyoruz. Ardından hemen fark etmez bir helikopter seçiyoruz, her tür beleşi pahalısı fark etmez. Yere düştüm has böyle işi. Helikoptere bindikten sonra piramite gideceğiz ama piramitin açık olması gerekiyor. Bu kısımları çok dikkatle izleyin, helikopteri tam söylediğim yere bırakın. Helikopterden inin, yolcu koltuğuna oturun ve basın. Dikkatli olun çünkü öyle de biliyorsunuz sizi oradan atabiliyor. Tekrar deniyorum.
Evet, kısaca anlatayım, oranın üstüne çıktıktan sonra gelen hırsızları orada silahla öldüreceksiniz, fazla yaklaşmayın, atıyor çünkü. Anlık sinir krizi. Evet, kısaca böyle de arkadaşlar, arabayı sürerken sizlere anlatayım. Abone olup like atmayı unutmayın, sizlere çok emek harcıyorum, emeklerimin karşılığını verin. TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada bu benim bulduğum değil, bunu yabancı kanalından aldım, bulursam hesabını açıklamaya koyarım diye düşünüyorum. Son zamanlarda video konusu bulmakta, özellikle jailbreak'te bulmakta çok zorluk çekiyorum. Yorumlara video fikirleri yazarsanız çok mutlu edersiniz. Öyle işte, neyse biraz suçlu yakalayayım ben de. Neyse, video fazla uzamasın, bu kadardı arkadaşlar. Yeniler bulduğumda videosunu atarım, abone olup atın, iyi günler.